Soy Pablo Emilio Escobar Gaviria Plata, o plomo. yapan rapçilere koruluyorum. Sonra beş dakika geçiyor, onu unutuyorum. 21 yaşında oldum, bir Escobar sanki Paraları koyacak yer bulamıyor. Haco yeni nesil Escobar alıyor bir saatte 35 bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazı. Ya. Bir yanı elit, bir yanım psikopat Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat Ola çıktığımda bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim can polar yeah. Biliyorum bebek beni tanıyorsun Yarı kuruyum yarı elit bunu seviyorsun Kıstarla sen bu gece beni deniyorsun Gece bitiyor diyor hak o işi biliyorsun Benim dökülmez hayranlarım Arkamdan konuşup duruyorlar hayranlarım Eller obasıyla dışarı çıkarım Maalesef yürütmüyor taş şutlarım Diyor Hakon attın, bu işi kaptın Onlar yapamaz dediler ama yaptım Herkes konuşuyor sen beni anladın Uçamıyor kelebeğim çünkü altın Bizimle düşman olan bizden bıkar Kısaca babalar sözünü tutar Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler Vallahi ben yaptım Hakon yeni nesil Escobar Alıyorum bir saate 35 bin dolar Bunu da buradan peşin peşin söyle. Yazacak olan ona göre konser yazın Bir yanım elit bir yanımda psikopat Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat Yola çıktığımda bulduğumu değişmedim Bir tane dostum var ona derim can polart yeah. Hako yeni nesil eskobar Alıyorum bir saat 35 bin dolar Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim Yazacak olan ona göre konser yazın Bir yanım elit bir yanımda psikopat Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat ne dostum var ona derim can polat ye yeah.